Nitelikli dolandırıcılık, sahtecilik, ihaleye fesat karıştırma gibi suçları işledikleri tespit edilen şüphelilere yönelik 50 ilde operasyon vardı. Operasyon kapsamında 264 şüpheli hakkında gözaltı kararı çıktı. Yaklaşık 6 aydır yürütülen planlı çalışmalar neticesinde 50 ilde nitelikli dolandırıcılık ve mali suçlar kapsamında girdap operasyonu yapıldı. Operasyon bünyesinde 264 şüpheli hakkında gözaltı kararı çıktı. Soruşturma kapsamında 190 şahıs ifadelerine başvurulmak üzere emniyete çağrılacak. Antalya'da müşteki olarak ifadesi alınan 6 mağdur yerel gazeteye ilan vererek kendilerini iş insanı olarak tanıtan şüpheliler tarafından yaklaşık 10 milyon lira dolandırıldı. Denizli'de ise Öterler suç örgütü üyelerinin işlettikleri bir kumarhanede kumar borcu olan şahıslara yüksek faiz karşılığı borç verdikleri, karşılığındaysa boş senet imzalattıkları belirlendi. Borcunu ödeyemeyen şahıslara tehdit ve şantaj yaptıkları belirlenen şebeke mensupları düzenlenen operasyonla yakalandılar. Mersin'de ise kendilerini kamu görevlisi gibi tanıtarak mahkemelerin kendi lehlerine olacak şekilde sonuçlandırılabileceğini iddia eden dolandırıcılar gözaltına alındılar. Paravan şirketler kurarak para karşılığında sigorta başlangıcı yaptıran ve bu şirketler üzerinden devleti zarara uğratan 34 şüpheli de operasyon kapsamında yakalandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.